Meri. Bir nefes kırıntısı bırakmadığın şehirlerde aradım seni. Ben, porsuk kenarına bağdaş kurmuş köprüler. Sende doğmadım belki ama sende büyüdüm. Bir gözyaşı bırakmadığın şiirlerle. Geçiyordu sana ömür kala gidişler. Kovanı çalınmış arılar, kralı gömüyorlardı rüyalarda. Uyandık sandıkça daha da dalıyorlardı derinlere. Her seferinde iftiraları iftiralarda saklayıp iltifatlar yetiştiriyorlardı kanatlarında. Sisli sabahlarda en çok tekerlekler islenir. Bir de kardelenler darılır bu duruma. İslenmiş ciğerler memnundur. Yağmurdur artık tek istekleri. Herkese puslu olsun yeryüzü, pusulasını kaybetmişlere. Vicdanı geleceğinin katili, katli vacip geçmişlilere. Ben servi, tabutları gözler suskun, gözleri tünellere vurgun. Ucundan hangi ova çıkacak belirsiz. Her seferinde şüphesiz bir köy çıkar. Gitmesek de, görmesek de o köy ellerin köyüdür. Sen elma. Çünkü bir güneş olsaydın daha kolay olurdu mesela. Gerçi sen güneş olsaydın da ben karanlık yüzü olurdum ayın. Amenna, şu an karanlığım. Doğrudur, sevmem dünyayı. Çocuklar diğerlerinin azınlığı sonuçta. Ama bir mihrimah değil mesele. Azınlıklar var daha. Benim bir kedim var mesela. Ben bir ağadan müebbetini yemiş dünyanın, konmuşum bir kaktüs üstüne. Ben Meri.